Bozkurtlar dirilsin, Turan kurulsun. Türk yurtları yağlara dar olsun. Bozkurtlar dirilsin, Turan kurulsun. Türk yurtları yağlara dar olsun.
Devrem arkayı kolla arkayı. Evet arkaya bak öyle Devrem.
Konuşan Kaya bir. Herkes ikinci gözden birinci göze geçsin arkadaşlar.
Gel, gel Devrem gel. Gel.
İkinci sur aralık mesafesini beşer metre indir.
User in your channel timed out.
O kadar uzak mıydı ya?
Kaya bağları atışımla beraber
Konuşan Kaya bir. Bir dakika yerimizi alalım.
arkaladık. Park ettiler. Atış serbest.
Fark ettiler askerler.
Ateş kes, ateş kes, ateş kes, ateş kes, ateş kes. Tek kol. Tek kol yavaş yavaş. Dost atışı olmasın, arkadan geliyor.
Attığınız bomba bize isabet ediyordu.
Boşa telsiz basan mandalı neyse.
Sıcak temastayız. Kaya bir sıcak temas.
Arkasındayız, arkasındayız.
User joined your channel.
Ateş kes, ateş dost atışı olmasın. Dost atışı olmasın. Mağara ağzını görüyorum. Mağara ağzındayız. Mağaraya giriş sağlamayın.
Yat yat çök çök çök.
Bandaj nasıl sarıyor, sarıyorum arkadaşlar?
Uyku.
Yat yat.
Yat sen yat, sana geliyor sana. Komutan gidiyor.
Benim bir yerimde bir şey yok ki.
Engin komutanı, Kurtay komutan düştü.
Ateş edin.
Gerekli müdahale yapıyorum.
Komutan düştü. Bir tane komutan vuruldu.
Yaman. Takip edin beni tekrar.
Düştü. Komutan düştü.
Anlaşıldı. Yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Takip et.
Bir askerimiz düştü.
Takip edin.
Önümüzde. Şu an önümüzde komutanım.
Poyraz gelin. Gel gel Poyraz gel. Mağara girişinde.
Çevre gü- güvenli, çevre güvenli arkadaşlar. Çevre güvenli alın.
Çevre güveni alın.
Üste bak Utku. Utku.
Nerede? Nerede? Ateş.
Düştü.
Az kaldı. Biri var. Kim vurdu? Kim geldi?
Dikkat edin beyler, biraz daha uzaklaşın benden.
Uzaklaş.
Dibe durmayın.
Dibe durmayın beyler.
Tamam. Bu ceset. Tamam.
Fatih görüşüne var mı şey?
Olumsuz.
Tamam. Ee,
Poyraz komutanım bir yarama bakabilir misiniz?
Hemen. Duvara yasla at.
İlhan nerede İlhan?
Arkadaşlar toplanmayın hepiniz buraya. Bir etrafa yayılın. Etrafa yayılın.
Kimdi Kimdi o?
Ali, Ali senin unsurunu karşı tarafa, karşı taraftan tek safha geçin. Biz de buradan tek safha gireceğiz içeri.
Emredersiniz. Evet, geç unsur. Birinci unsur geçsin
Bir dakika, bir dakika müsaade.
Birinci unsur Engin alanın arkasına geçsin.
İlhan bak ben, ben de sağ
Oğlum siz kaç kişi kaldınız?
Atamıyorum.
Utku, Utku gel Utku. Utku arkama geç. Gel, gel, gel Devrem gel.
Bizde. Tamam. İlhan
Sen ben de ol Devrem. Arkamda ol sen, arkam sana emanet, tamam mı?
Kan basacağım şimdi adama.
Sen arkamı kolla. Yeter.
Yaman. Ses yapma.
Işığı kapat, ışığı kapat.
Fatih görebiliyor musun? Olumsuz. Börü.
Oğuzhan sana kan
Işığı nasıl açıyoruz?
Börü ben önce olarak gireyim, ne diyorsunuz beyler? Ben önce olarak gireyim.
Hayır hayır komutanım. Önce olarak Bir personel gönderelim.
hayır.
Çevik, atik.
Bölük subay asla gitmez. Bölük subay asla gitmez. Söyleyeyim.
Önce olarak Kurtay da olmaz. Önce olarak Oğuzhan.
Olumsuz.
Komutan ben girmek istiyorum.
Komutanım Ben geç.
Bir dakika Ali. Ali bir dakika.
Komutanım ben de girebilirim.
Bir dakika. Oğlum Oğuzhan tek kola girsene şuraya. Tamam.
Ali komutanım ben
Bir dakika. Bir dakika.
Ben girmek isterim.
Poyraz.
Seri bir şekilde.
Gir arkamdan.
Dikkatli
Anlaşıldı.
Bekleyin. Bekleyin. Bizim unsur beklesin.
Komutanım arkada Komutanım, komutanım.
İkinci unsur girişi sağlasın.
İki bırakmamız lazım.
Tamam. Bizimkiler var. İki, iki, birinci unsur var ya işte. İkinci olarak biz giriyoruz.
Emredersiniz.
Tamam. Hadi bismillah. Abi.
Deniz mi?
Kontrol sağlıyorum.
Girsin ikinci unsur arkama. Kapıyı biz tutuyoruz arkadaşlar. Mağara kapısı bizde. İkinci unsur girmesin içeri.
Fatih.
Efendim.
Korkuyorsun.
Bir şey olmaz. Ben varım.
İlhan içeriye giriş yap İlhan. O, o unsura dahilsin.
Utku. Utku.
Efendim.
Geriye.
Ayşe arkada gel bak, dip dibe giriyoruz bak. Poyraz arkaya seslensene, göt göte girmesinler.
Beyler.
Çok
iki metre aralık mesafe. iki metre.
üç üç olsun bence.
üç metre. Herkes geriye Geriye.
üç metre yapalım. üç metre geri. Oğuzhan şey yapma.
Fatih gel.
Yaman uzaklaş.
Arkamızdayım.
Bak şuradan bir dakika.
Tamam.
İki ayrılalım komutanım.
İkiye ayrılmayacağız. Diğerleri gelecek, sağdan girecekler. Var diğer iki kişi.
Şu an görüşümde.
Diğerleri geldi mi diğer?
Hayır hayır.
Sen benim arkamda değil miydin oğlum?
Diğer unsuru çağır, diğer unsuru çağır, oradan girsinler.
Kaya iki.
Kaya iki konuşuyor. Kaya bir.
Fatih aç hemen önüne.
Bir de arkamda.
Hemen gir oraya aç. Kum torbasını oraya geç.
Kaya bir dinlemede, Kaya iki.
Kaya üç giriş sağlayabilir komutanım.
Mağara
Utku yalan nereye gidiyorsun? Gel buraya. Utku. Utku gel buraya.
Kaya iki anlaşılmadı. Ee, ikinci unsur, birinci unsur mu giriş sağlayacak?
Birinci unsur giriş sağlayabilir.
Fatih dur.
Koruyorum.
Anlaşıldı. Kapıda kimse kalmayacak mı?
Kapıya bizden gönder. Utku'yu gönder kapıya.
Görsel temas vardı, bir önünden geçti.
İkinci unsur.
İkinci unsurdan iki kişi gönderiyoruz.
Olduğun yere dur.
Utku ile Yaman'ı geri gönder.
Oğuzhan olduğun yere dur.
Utku ile Yaman.
Anlaşıldı.
Geri tutun. Geri dönün.
Aman akım geri tutun. Çatışmayın.
Devam et.
Devrem bura bize kaldı.
Belki biri gelecek ya. Buradan bizi buraya yolladılar.
Vallahi ben anlamadım ki ya. Çok saçma oldu.
Kaya bir, Kaya üç yerini aldı, tamam.
Saçma saçma.
Bari şunun arkasından bekledik de biri gelirse.
Bir de buraya basıyorlarmış.
Keşke, keşke öyle olsa.
Çatışma en sevdiğim burada çıkmayız.
Olur mu?
Kaya iki konuşuyor. Birinci unsur beklemeye alın komutanım.
User in your channel timed out.
Adam bizi götürüyor. Teröristlere baktım ölmüşler.
Vallahi.
User joined your channel.
Poyraz hadi koşun gelin.
Telsizden sorsak mı dışarısı temiz içeri girelim.
Valla ne bileyim. Ya boş boş ama.
Kaya bir sağlayın.
Konum bildir. Suyu isteyen personel konum bildir.
İlhan sen bekle şimdi. Fatih gir. Fatih gir. Fatih gir.
Görecekler bizimkiler herhalde. Merak etme Devrem, biz kurtaracağız bunları. En son asker ne olurmuş? Kahraman olurmuş. Öyle mi? Devrem. Üf üf. Çalışmaya bak.
Bunlar silah sesi var.
Vallahi acayip ses var ya.
Ne?
Acayip ses var diyorum. Bari bize mi sıksak abi?
Fatih geç ateş. Fatih. Fatih. Fatih adam ölüyor amına koyayım, sen atıyorsun hala.
K sekiz konuşuyor. Acil suya yardımına ihtiyacım var.
Fatih komutan düştü.
Telsiz var mı? Telsizden anons geç. Dışarı temiz. E sen telsiz geçebilirsin lan konuş.
Kaya bir, kaya üç.
Baskın gelir mi sence buradan?
Allah sanmıyorum baskın geleceğini.
Bak komutan düştü mağaraya sığıya.
Şimdi. Aslında baskın gelse güzel olur buraya.
Aynen.
Mağaraya sığıya soru. Aha. Bak komutan düştü.
Dost atışına dikkat.
Acilen bir personel göndermeniz lazım.
Sen kimsin?
Kayak konuşuyor. Düşman unsurun cephaneliğini bulundu.
Komutan nereden geldi ya?
Ne bileyim, birden çıktı.
Şuradan bir yerden
Birden beraber uçtu geldi.
Kaya iki, Kaya üç.
Ayrı bir giriş yer var. Ben de konuşuyor. Ayrı giriş bir yer, bir yer var.
Tüm eğlenceyi kaçırdık.
Vallahi ya. Eğlence içine sıçıldı bizim.
Ha?
Aa, böyle olmaz ama. Biz de çalışmak istiyoruz.
Arkalarda
Sivillerin hepsi ölü. Sivillerin hepsini öldürmüşler.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Kaya üç, Kaya iki.
Kayak dinlemede.
Kaya iki at.
Ben bu kim lan dedim.
Ee, bölgeye çekebilirsiniz.
Şenlik var içeride.
Kaya sekiz konuşuyor. Bütün unsurlarımız yaralı. E, iki unsur daha yaralandaki personelimiz.
Ali, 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 Ali komutanınız nerede?
Acil suya desteği lazım.
Ali komutanınız nerede?
Komutan içeride yanında çalışıyor.
Ama ben şimdi ona da ben sıkacağım şimdi.
İçeride çalışıyor içeride.
Beyler. Gözünüzü dört açın.
Gelelim mi biz içeri?
Girme.
Komutan buraya aksiyon lazım, aksiyon. Burada bir adam yolla buraya.
Bütün yaralı personelleri dışarıya çekin. Dışarıya çekin. Mağara girişine bütün yaralı personeller mağara girişine.
Kaya sekiz konuşuyor. İki personel var yanımda. Bir personel gelebilir mi?
Şuradan bir on beş kişi gelse buraya bir saldırsa.
Keşke buraya gelecek olan var mı lan? Çatışaya. He? Devrem.
Dedik asker olacağız.
Sıyı elemanı, sıyı elemanı Engin alan kalkmış, bilgin olsun.
Arkadaşlara Burada koruma.
Bırak onu. Diğer yaralılara koş.
Ne bak devrem işte bize böyle. Kaderimiz bulmuş bizim. Senle.
Dedik dağlara çıkacağız, çatışma yapacağız. Ta burada tuvalet temizliyoruz.
<laughs> Bu işler böyle devrem.
<laughs> Gören sanıyor bizi çatışmaya gidiyoruz. Eleman
Engin komutan şey.
İlerleyişe devam ediyorum.
Şunu unutma devrem. En son kalan asker kahraman olurmuş ha, bunu unutma.
Burası öyle.
Onlar ölür, biz kahramanlık yaparız onlara.
Şuraya bir R K B'li gelse bir tane bomba bas şuraya.
İçeriye fiu diye içeri bomba.
Ya ikimiz kalsak şurada bir çatışsak.
Çatır diye, devrem diye.
Şunun tipine bak amına koyayım. Tipini daha iyi
Çıkış yapıyoruz mağaradan, çıkış yapıyoruz.
Aa.
Mağara temiz.
Aa, ne oldu lan?
Mağaraya şu anda C dört yerleştiriyorum.
Mağaradaki e, kokarcaları dışarı çıkartın. Mühimmatları toplayın.
Olumsuz video çekimi yapılacak.
Mühimmatları falan dışarı çıkartın.
İçeridekileri dışarı taşıyoruz.
Alındı anlaşıldı.
Ali komutanım bile gezmeyin.
İçeride yaralandım ya.
Komutanım tahliye yapıyoruz, tahliye.
Turnike var şu an
İçeriği komple boşaltıyoruz dışarı.
Hadi boşaltalım hemen.
Her şeyi dışarı atıyoruz.
Beyler herkes içeri.
İçeri, içeri, komple içeri. Kapıda durma, kapıda durma.
İlan olsun.
Git içeri.
Beyler. Beyler.
İçeride siviller var. İçerilerde siviller var.
Fatih toplayın herkesi.
Gizli bir çıkış buldum bilgi.
Geri canlanmış. Bırak sen siviller, siviller, siviller.
Konuşan Kaya on dört gizli bir çıkış buldum mağarada. Bilgi.
Bunları nasıl alacağız ya?
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Çıkart, e, personelleri çıkartıyoruz
Nasıl alacağız bunları?
E, C T R'ye basılı tut. Etkileşimlerden taşı yap.
Ee, küçük bir yarık var buradan bazıları kaçmış gibi e, ol, olabilirler.
Anlaşıldı. İçeri gir, adamları çıkar.
Adamları nasıl çıkartıyoruz?
Leşleri çıkarın.
Nasıl çıkartacağız? C T R'de ne yapıyoruz?
C T R'yle ne alakası var oğlum ya?
Onlar değil arkadaşlar.
Windows kasına giriyorsun, etkileşimlerden.
İçerideki siviller olsun. Hemen alın. Patlayıcıyla eleştiriyorum. Hemen seri çıkarın bunları.
Windows mu?
Oğlum düş- vurulan düşmanları ne alıyorsunuz? Sivilleri alacaksınız.
Yaman yaman ne yapıyorsun ya adama?
Lan
Mağara boşaltılıyor, video çekimi yapılacak.
Ne yapıyoruz ya? Şey Windows mu alıyoruz?
Ya sen morfin niye uygun adama ya?
Lan yanlış numara.
Yanlış olmuyor işte bu.
Ulan.
Windows kasıyla yapacaksın. Windows kasına etkileşimleri taşıya basacaksın ya.
Oğlum adam var.
Tamam ya hadi çık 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 yeter.
İçerideki teröristlerin bulunduğu mühimmatları alın.
Alın bunu da. Ben bunu alıyorum.
Alın bu adamı.
Ben bunu alıyorum.
Ben patlayıcı yerleştireceğim komutanım.
Fatih. Mühimmatları topla. Herkes sok içeri, mühimmatları toplattır.
Uzaklaş buradan.
Yeni mühimmat şey buldum.
Mühimmat yerine uzaklaşın arkadaşlar. Patlayıcı koydum. Orayı uzak orayı boşaltın direkt.
Ee, basınç plakalı mı şeyli mi?
Beyler.
<coughs>
İçerideki, İçerideki mühimmatları dışarı çıkartın. Adamların mühimmatlarını.
Diye bir şey soracağım. E, mühimmatlar çok ağır. Taşınmıyor yani, onu söyleyeyim.
Bütün leşleri de dışarıya çıkartalım mı? Bir fotoğraf alalım.
Olumlu, olumlu. Olumlu, olumlu. Video çekim yapacağız.
Video Herkes leşleri çıkarsın.
İçim ya bu ölmüş.
Gel gel Yaman gel. Onu dışarıya al.
Evet.
Bize bir müsaade, bir müsaade, bir müsaade.
Bize müsaade.
Gelme ağzıma, gelme.
Gelme. Müsaade, müsaade, evet.
Amına kodumun hevalleri ne ağır ya. Neyle besleniyor amına kodum piçleri bunlar.
Bizim bir personel yaralı.
Ayakları niye
Bizim bir personel yaralı.
Fatih sen
Biz bunları neyle omuzlayacağız?
Windows etkileşimler taşı.
İlan.
Kimse bir yere kaybolmasın arkadaşlar. Görev sonu, faaliyet sonu inceleme raporu hazırlayacağız. Eksikler ve diğer konular, hususlar konuşulacak.
Eksiklerim çok var ama.
User joined your channel.
İçerideki personel dışarı tahliye. Mağara içerisindeki personel dışarı tahliye.
Alanda anlaşıldı.
Toplayın baba şunların hepsini. İlhan. Ha Utku söyle kardeşim.
İçerideki bütün leşler dışarıya çıksın. Bir daha emrimi kimse tekrarlamasın. Fatih Uzmanım, içeride gerekli, önemli yerlerinin de fotoğrafını istiyorum sizden.
Ee, dışarıda şu an hizalama yapıyorum, bilginiz olsun.
Ben çekiyorum.
Alındı anlaşıldı. Alındı anlaşıldı.
İlhan sen dışarı çık.
Dışarıda ya. Şu an e, düzenlemedeyim, bilginiz olsun.
Her, herkes dışarı çıksın. Herkes dışarı çıksın ya. Valla bunu aldım ya.
Tamam.
Herkes çıksın.
Bunları ceset torbalarına yerleştirelim.
Sis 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 sis.
Hop hemen siyah torba.
Ya siyah torbayı miyah torbayı boş verin ya. Zaten leş amınım. Yakılacak gidecek.
Tamam, video çekimi böyle yapılmaz ama.
Adamı yaşatmaya çalışıyorum lan.
Yakılacak gidecek diye deyip böyle yapamazsın. Video çekimi yapılacak. Koy işte siyah poşeti.
Siyah torba, siyah torbayı nasıl alıyoruz?
Ee, komutanım şey yapın.
Ee, video çeke, çekeceğiniz zaman arkaya bir iki tane de sis atın da güzel gözüksün.
C T R L yapın.
Evet.
Ee, şimdi oradan gövdeye gelin. Oradan vücudu siyah ceset torbasına yerleştiriyor. Oradan yapın. Oradan direkt torbaya atlıyor.
Beyler hepsini torba yapın. Ben yerlerini yerleştireceğim. Hepsini torbaya tıklayın.
Sarı torbamız olaydı iyi olurdu.
Gelir inşallah ya.
Ay ağzına sıçayım ya.
Oğlum. Evet.
Helallik var aynen böyle.
Oğlum
Benim bitti ya. Siyah
Oğuz ölü,
benim de
torbalarım bitti.
ölü, ölü adama <laughs>
bitti.
Evet.
iğne mi sıkıyorsun?
Komutanım o efekt öyle ya. O sağlık şeyi yaptık gibi oyun görüyor, o yüzden öyle yapıyor.
Ha, anladım. Tamam tamam.
Torbalarken iğne basıyormuş gibi yapıyor.